Selam dostlar, ben Mehmet.
Selam dostlar. Ben Metehan.
Bugün sizlerle beraber TikTok videoları
Gülmeme Challenge.
onu izleyeceğiz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup like atmayı, yorum yapmayı kesinlikle unutmuyor.
Abone oluruz.
O zaman isterseniz videomuza geçelim.
Arkadaşlar bu arada tokat cezalı, bir de benim kanalıma da abone olun.
O zaman isterseniz videomuza ge geçelim.
G Ç
Sinem kız benim e, çorabın teki nerede kalmış mavi çorabım?
Nerede çıkardıysan oradadır. Şu an seninle ilgilenemem. İşim gücüm var, dur.
Ne işin var senin ya?
Oğlanı arıyorum. Bahadır yok evin içinde. Nereye kayboldu bu çocuk, sen gördün mü?
Bak bak.
Nereye çıkardıysan orada.
Benim abim sim kartımı yuttu da acaba konuşsa kontörüm gider mi? Efendim? Abim sim kartımı yuttu da acaba konuşsa kontörüm gider mi diyorum. Anlamadım. Ya.
Hocam ben de bir şey sorabilir miyim?
Siz on tane şey sorabilirsiniz. Buyurun.
Eşim başımı örtmeyi istemiyor. Ben de isteyeyim. Diyor ki burada böyle edersen diyor bir dünyada hakkı helal et.
İsteyeyim.
İsteyeyim.
Arkadaşlar kadın vardı ya. Hocam ben de bir şey sorabilir miyim? Siz on tane şey sorabilirsiniz. Hocam e, eşim başımı örtmeye izin vermiyor. Ben de izin ama ben de örtmeyi izin veriyorum falan diyor. Anlamadım vallahi. Gülecektim orada işte. Bak e, eşim örtmeye izin vermiyor. Vermiyor desene. Vermiyor. Garip gerçekten. Orada gülecektim işte.
Arkadaşlar ben bunu biliyorum. Oraya şuraya koy.
O, anlatma, anlatma, anlatma. Oraya koyuyorlar tamam diye gerisini anlatma abim. Komik değildi bu. Adamın tipine bak ya.
Var mı ulan içinizde bana yan Var mı?
Var lan. Var.
Var mı bana yan bakan dedim.
Var.
İçinizde erkek yok mu be?
Var.
Var mı bana yan bakan? Var mı?
Hey Siri, sevgilimi ara.
Hangisini aramamı istersin?
<laughs> Aga aga güldüm.
Ben ders çalışmaya
Güldüm. Vur.
Bir dakika vuramadım.
<laughs>
Bir dakika.
Oh, sesi duymadın ama. Vurdu çocuk gerçekten.
on beş dakika, otuz dakika sonra, kırk beş dakika sonra, bir saat sonra, bir saat önce.
Senden adam olmaz. Yazıklar olsun.
Abi, abi, telefon çalıyor abi.
Yürüyüşe bak ya.
Ama açamıyorum. Çünkü bu telefon emanet bize kardeşim.
Lan birader selamünaleyküm. Aranıza gizlice sızdım da.
Aleykümselam.
Benim kardeşimi siz mi kaçırdınız lan? Hayır. Bana yalan attığını biliyordum. O yüzden çok zekice bir plan kurguladım. Ona gerçeği söylettirecektim. Birader Allah çarpsın de lan. Demem ka...
Arkadaşlar Aksaray'da da böyle bir şey olsa.
Çin'de bu arkadaşlar. Galiba Çin'de galiba. Uykum gelir. Uykum gelir. Uykum gelir. Uykum gelir.
Baba.
Ee, ne var?
Ecuk televizyonun sesini kıs da bir iş söyleyeceğim sana.
Aa, kıstım.
Şey, beni seviyor mu baba?
Seviyorum tabii, vazgeçecek kızım.
Siz şimdi ekmek yemiyorum diyorsunuz ama makarna da yemeyeceksiniz. Siz şimdi ekmeği, pilav da yemeyeceksiniz, bulgur da yemeyeceksiniz, siyez bulguru da yemeyeceksiniz. Arpa da yemeyeceksiniz, çavdar da yemeyeceksiniz, yulaf da yemeyeceksiniz, pirinç de yemeyeceksiniz.
Allah ne muradınız varsa versin, al. Gel lan buraya gel. Gel gel şöyle. Gel. Neciyiz lan biz burada? Dilenciyiz. Polise niye para vermiyorsun lan? He? Çıkar oğlum.
Bu komik biraz. Ben bunu biliyorum.
Ay malam bakır lele çune varale dinele dinele dinaramı goşteme xwarin le muçkumar.
üç bin dokuz yüz doksan dokuz liracık taksitle.
üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira taksitle değil mi?
Evet.
İyi. dört bin olsa nasıl öder?
Easy now, no need to go down. Rock that, run that, this how we from. Easy now, no need to go down. Easy now, no need to go down. Rock that, run that, this how we from.
O zaman isterseniz videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay. Bu arada yine tekrar diyorum, kanalıma hala abone değilsiniz, abone olup like atmayı, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Gecenin yarısında çekiyoruz bu arada. Metin uykusu geldi. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanetsiniz. Hadi görüşürüz. İnşallah video yüklenir arkadaşlar. İnşallah. İnşallah yüklenir video. Hadi görüşürüz. Bay bay.